Merhabalar değerli izleyiciler. 17 Ekim Perşembe gününden hepinize sevgiler, selamlar. Yine birlikteyiz. İlginç günler yaşıyoruz. Şimdi önce tabii gündemde bir anda Erdoğan'ın adeta <laughs> şapkadan tavşan çıkarır gibi ortaya koyduğu açılım olayı var. Yani bölge aslında çok karışık. Önümüzdeki günlerde ne olacak bilmiyorum. Dün anlatmaya çalıştım. Yani nihai amacın ne olduğunu. Türkiye'yi bir federasyon haline getirip işte bu hepimiz kardeşiz, hepimiz Müslümanız, millet kavramını ümmet gibi algılayıp böyle bir genleşmiş Türkiye modeli hazırladıklarını, hayal ettiklerini anlattım. Bu tabii yeni bir şey değil. Ta 2010-2009'dan bu yana devam eden bir şey bu. Aslına bakarsanız hani Amerikalıların ya da işte Irak'taki Kürt bölgesindeki şeylerin, İsrail'in böyle hep haritalar yayınlanır ya. Yani bu yeni bir şey değil aslında. Epeydir var. Bunu formüle etme çabaları Türkiye'yi de işin içine katarak. Şimdi tabii dün bunları anlatırken bazı eleştiriler aldım. Çünkü şöyle duyguya kapılanlar da olmuş. Yani bu çok güzel bir şey. İşte bak Türkiye büyüyecek, Türkiye'ye para gelecek, Türkiye bölgenin lideri olacak. Yani bunu mu özendiriyorsun gibi bazı dostlardan sitayişkar mesajlar aldım. Bir kere söyleyeyim, dün de tabii <clears throat> yani bir konuşma sırasında bazı şeyleri anlatıyorsunuz, bazı şeyler akılda kalıyor, bazı şeyler kaynıyor gidiyor. Israrla şunu anlatmaya çalıştım. Yani böyle bir şeyin olmasını bir arzu etmem, Türkiye'nin üniter yapısı bozulmamalı. Türkiye'nin böyle genleşmeye, büyümeye, oraları buraları içine almaya falan ihtiyacı yok. Olmamalı da zaten. Bu yani bizim mevcut halimiz bozulmamalı. Bunun içinde biz dostluk, kardeşlik, her şeyimizi yaşamalıyız. Huzur içinde, ekonomik refah içinde ve sürekli ileriye giden, büyüyen, yani genleşen değil, büyüyen ülke olalım diye bunu anlatıyorum. Ha bu manzarayı çizmeye çalıştım. Yani bu ümmetçi kafa, bu dinci kafa kendine biçilen rolü Amerika tarafından Büyük Orta Doğu Projesi'nde bir rol veriyorsun. Bu rolü gerçek zannedip, yani gerçek hayatta da böyleyim zannedip büyük işlere kalkışmasının Türkiye'yi nasıl felakete götüreceğini anlatmaya çalışıyorum. Yani hani bu bir tiyatro oyunu. Hani kralı oynuyorsunuz. Tiyatro oyunu. İşte başladı. 2 saat oyun sürdü. Kral rolündeyiz. Yani şu anda Erdoğan'a Amerika'nın verdiği Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığı bu. Yani sen öylesin falan değil. Bir oyun oynuyoruz. Sen burada kral rolündesin ya da işte vezir rolündesin.
Kendini gerçekten öyle zannedince, ben gerçek hayatta da kralım diye olunca işte bu tür garip hayaller ortaya çıkıyor. Ama bunların hepsi Türkiye'ye aslında büyük zarar. Türkiye'nin ulusal bütünlüğünün bozulması, bakın milli şey demiyorum, yani Türk olmak değil. Bizim bir ulusal yapımız var, üniter bir devletiz. Bunun bozulması, buna bir takım katkılarla büyüyoruz numaralarının yapılması kadar zararlı ve Türkiye'yi batıracak, bölecek, mahvedecek bir şey yok. Onun için hani bugün biraz düzelterek söyleyeyim. Dün belki de üslup hatası, özellikle hani Mehmet Şimşek'e baskı yapıyorlar. Sen işte bu işleri hallet, çok para gelecek o zaman. Bu işler hallolursa Türkiye'ye para yağar filan. Hani bunu böyle özendirmek ya da bak canım biz de kurtuluyoruz boş ver anlamına değil. Tam tersi, şu anda Türkiye'yi işgal etmiş durumda olan bütün yabancıların bir plan program dahilinde kimseyi kırmadan, aşağılamadan, mağdur etmeden göndermemiz gerekiyor. Türkiye tekrar özüne dönmeli. Bakın bugün eğer resmi olarak %40'larda, gayri gerçek olarak da %80-90'larda olan enflasyon varsa bunun %90'ı işte Türkiye'ye sokulan bu yabancılar yüzünden oldu. Onlara ayrılan kaynaklar, onlar için yapılan masraflar, ekstralar Türkiye halkının üstüne biniyor ve biz hepimiz giderek fakirleşiyoruz. Yine bölgemizde terörle mücadele adı altında sürdürülen, başımızın en büyük belası tabii. Oraya giden paralar korkunç. Onların hepsi bizim sırtımıza biniyor. Ondan sonra ne oluyor? Zaten beceriksiz. Zaten sadece kendine ne al kazanırım, ben ne kazanırım diye bakan ve ekonomiyi mahveden bu iktidarın kendi götürdükleriyle beraber biz iyice çıkmaza giriyoruz. Onun için hiçbir maceraya falan gerek yok. Türkiye'nin hızla demokratik sisteme geçmesi, gerçek anlamda hilesiz, hurdasız, katkısız bir seçim yapması ve yola devam etmesi lazım. Bunu söyleyeyim. Şimdi tabii bu açılım açılım numaralarıyla milletin kafası da iyice karıştı. Ama bir baktık gene apocu kesildi herkes. Başta Bahçeli. Şimdi Bahçeli diyor ki terörle asla masaya oturmayız. Dem kendine gelsin. Efendim işte sakın havaya girmesin. Biz terörle oturmayız. Ya arkadaş yani aklımıza dalga mı geçiyorsunuz ya? Sen terörist başı Abdullah Öcalan'a çağrı yapacaksın. Bu işte masaya oturmak. Yani sen bir teröriste hitaben arkadaş oradan bir açıklama yap. Örgütünü dağıt, silah bıraksınlar, terör bitsin diyorsan terörle masaya oturmak. Ya bu masaya oturmak, fiili olarak karşılıklı oturmak, adaya gitmek ya da adadakini Ankara'ya getirip de bir masaya oturup da hadi bakalım arkadaş demek değil ki. İşte bu. Ama garip bir durum var. Yani Türkiye'de kavram kargaşası da var. Ya birdenbire Bahçeli'nin yaptığı yani ne kadar doğru ne kadar bir şey. Şimdi baktım şeye Mesela Ahmet Hakan. Şimdi bunlar tabii uçmuşlar. Yani şey olarak sevinçten uçuyorlar. Zamanında biliyorsunuz açılım sırasında Abdullah Öcalan'a ne övgüler şey yapılmıştı. Abdullah Öcalan Kürtlerin gerçek lideridir. Abdullah Öcalan'ın feraseti bunların hepsinden iyi. Abdullah Öcalan, Abdullah Öcalan. O zaman hatırlayın. Ya bütün o eski solcuları toplayıp onları böyle bir güzel paraya da bulup Türkiye'ye yaymadılar mı? Gidin Abdullah Öcalan anlatın demediler. Bunlar gittiler Türkiye'nin her yerinde Abdullah Öcalan'ın ne kadar iyi bir insan olduğunu, bu barışı getirecek adam olduğunu falan anlattılar. Sonra seçim sırasında bunun ters tepeceğini görünce hop tersine döndü. O bütün o eski soldan getirdikleri paçavraları dağıttılar. Cemaati de dağıttılar. Şahin politikaya döndüler. Şimdi gelinen noktada belli ki yine DEM Parti'den falan destek alamazsa bu anayasayı çıkaramayacak. Bu genleşme, Türkiye'yi büyütme, hani sınır büyütme şeylerine girişemeyecekler. Hop tekrar buraya döndü. Ne var burada? En hassas nokta şey. Demirtaş var. Mesela Demirtaş'ı da serbest bırakın. Zaten yani niye duruyor onu da bilmiyoruz. Şimdi bak mesela Ahmet Hakan diyor ki ya bu kadar övgü olabilir mi kardeşim ya? MHP Genel Başkanı bak şimdi terörle masaya oturmaya hazır olan ve APO'ya mesaj gönderen adam değil mi? Diyor ki MHP lideri diyor çok güzel konuştu diyor. Senin memlekete hizmet sözün vardı. Hadi hizmetlerini yap, dağıt örgütünü dedi. Lan bunu terör örgütü lideriyle konuşuyor. İşte masaya oturdu. Bunun başka izahı var mı? Ona hitaben konuşuyorsun. Geliyoruz. Çok zekice bir yaklaşım diyor. Bahçeli'nin bu zekice çıkışından rahatsız olacak tek kesim var. Kandil ve Kandil'den nemalananlar. Arkadaş rahatsız olmak değil, sahtekarlığı anlatıyoruz. Kandil rahatsız olur, bana ne? Bahçeli'nin bu çıkışı yeni çözüm süreci anlamına gelmez. Ne anlamına gelir? Terörle mücadelede gevşeme anlamına gelmez. Hadi ya. Teröre karşı alttan alma anlamına gelmez. Peki ne anlama gelir? Öcalan'a fırsat verme anlamına gelir. Lan herif hapiste, ne fırsat vermesi? O zaman serbest bırak. Al ev hapsine. Şimdi bundan daha vahimi. Yani hepsinde şey var da ben önümdekileri söyleyeceğim. Efendim Abdülkadir Selvi. Şimdi hepsi şuradan sıkışmış. Bu açılım bir rahatsız etti ya daha sonraları. Yani açılım yapıp ondan sonra da ters dönünce çok alerji yarattı. Şimdi açılım değil abi. Açılım değil. Peki ne? Efendim Ömer Öcalan kuzeni mi nesi ailesi adına ya yeğeni. Ömer Öcalan Şanlıurfa milletvekiliymiş. DEM. İşte yeğeni olarak 16.8.2024'te Sayın Abdullah Öcalan'ı ziyaret etmek istiyorum diye başvuruda bulunmuş. Henüz değerlendiriliyormuş. Adam 43 aydır zaten tecrit. Avukatlarıyla bile görüştürmüyorlarmış. Şimdi İmralı ile görüşme. Öcalan'ı dinlerler mi diyor.
Efendim Diyarbakır Meydanı'nda okunan mektubunda Öcalan silahlar sussun dedi. Kandil dinlemedi. Öcalan'ın yazdığı mektuba Kandil biz ABD ve Suriye'de önemli kazanımlar peşindeyiz. Sen cezaevinde olduğun için farkında değilsin anlamında bir mektupla cevap vermişti diyor. Bir de Amerika'nın izin vermeyeceğini Öcalan'ın bu çağrısına diye de böyle yorumlar yapılıyor. Arkadaş biz aslında görüntü öyle değil. Yani Amerika zaten o bölgede PYD ile oluşturduğu yapıyla devlet kurmak istiyor. Şu anda Türkiye'yi de bu konuda gördüğüm kadarıyla bir anlamda ikna etmişler. Fakat bir anda böyle hani biz tabii tabii bunlara razıyız diyemedikleri için şimdi bunu böyle biraz zamana yayıp işte yok açılımdı, anayasa, anayasadaki üniter yapı, dil, işte onun içine Arapça da katarız. Ve böylelikle çok dilli, çok milletli ve çok inançlı işte ama hepsi Müslüman böyle büyük bir toplum oluruz şeyine doğru giderken bunların hepsine eyvallah diyorlar. Yani sıkıntımız burada. Şimdi yarın öbür gün ne olacak? Şimdi Özgür Özel Güneydoğu'ya gidiyor. İşte pazartesi günü de yani önce pazartesi Demirtaş'ı ziyaret edecek. Demek izinler alındı pazartesi dendiğine göre. Oradan sonra da Güneydoğu'ya gidecek. Tabii onlar da sıkıntıya girdiler. Yani CHP aslında çok sıkıntıya girdi. Çünkü birdenbire anayasa ilk üç madde oraya takılıp kaldılar. Seçim talebi zayıf geldi. Şimdi birdenbire bu durumda karşı çıksan çıkamıyorsun. O zaman rol almak lazım. İşte burada anladığım kadarıyla DEM Parti ile olan en azından sempatik şeyi kaybetmemeye çalışıyor. Yani biz aman ha buna karşı çıkmıyoruz, işte hemen Güneydoğu'yu gezeceğiz. Yani DEM Parti'ye işaret anladığım kadarıyla şu oluyor. Tamam bu açılım biz zaten biliyorsunuz sizin bu taleplerinize o kadar da şiddetle karşı falan çıkmıyoruz. Ama işte AKP'nin oyununa da gelmeyin. Özellikle seçimlerde bazı bölgelerde hani bu işbirliği ya da işte oy paylaşımı devam etsin gibi bir şeye girdi galiba. Çünkü hakikaten sıkıntılı bir durum. Anayasa anayasa derken bakın şimdi anayasa olarak önümüze bu çıkacak. Türkiye bunu kaldıracak mı? Şu an itibariyle bilemiyorum. Ama muhalefetin de kilitlendiğini görüyoruz. Şu anda işte Zafer Partisi ile İYİ Parti Genel Başkanı dün çok sert konuştu ama hani iş realize olmaya başladığı zaman kim ne yapar onu bilemem diyorum. Neyse bu konuyu şey yapalım. Bir video izletmek istiyorum size. Devlet Bahçeli ile ilgili. Çok komik bulacaksınız. Hatta belki de hani görüntüye bakmadan izlerseniz ne diyor ya bu adamdır diyeceksiniz. Video izleyelim. Niye size bunu sunmak istediğimi hemen sonra anlatacağım.
Öcalan barış ve özgürlük savaşçısıdır, terörist değildir. Terörist olan Türkiye devletidir. İnanın bana, İmralı'daki kahramanı selamlıyorum.
Şimdi bu <laughs> hepiniz bir şaşırdınız değil mi? Lan ne oluyor diye. Güldünüz de belki. Şimdi bu konuşma öyle yapay zeka falan değil. Gerçek konuşma. Çünkü Bahçeli işte bir grup toplantısında işte terörist dediği, şimdi artık iyi çocuklar oldular ya, işte DEM Partililerin Abdullah Öcalan'la ilgili cümlelerini tekrarlıyor. Yani diyor ki işte bunlar diyor işte kahraman Apo filan diyorlar diye. Şimdi burayı cımbızladığın zaman ortaya böyle bir manzara çıkıyor. Şimdi niye size bunu şey yaptım? Benim en çok yakındığım biliyorsunuz. 20 dakika, 25 dakika, bazen bir saat konuşma. O konuşmanın içinde 14-15 saniyeyi çekiyor. Pat diye koyuyor sosyal medyaya. Ondan sonra diyor ki gördünüz mü İslam'a hakaret ediyor. Gördünüz mü şehit babasına hakaret ediyor. Gördünüz mü türbanlı bacılara hakaret ediyor. Lan dur. 3 saniye öncesi var, 5 saniye sonrası var. Anlatamıyoruz bunu derdimizi ve bunu mahkemede de anlatamıyoruz. İşte en son 10 aylık cezanın gerekçesi bu. İçinden böyle bir bölümü çekiyor. Sonra da bir de hiç utanmadan, sıkılmadan karara da ne yazıyorlar biliyor musunuz? Sosyal medyada çok yaygınlaşmış olması ve infial yaratması. Ya yapan hep aynı isimler. Bir kaynak bunu alıyor. Yüz binlerce sahte hesaptan dağıtıyor. Ondan sonra buna bakıyorlar, diyorlar ki ama işte tamam da sosyal infial yarat. Ya kardeşim başı var sonu var, önünde görmüyor musun? Bak yazıyı okuyorsun. Hadi yazıyı yetinmedin, videoyu seyret. Böyle mi diyorum ben? Hayır. Şimdi ben bunu alırım Bahçeli'ye. Dayan abicim şeyden. Ondan sonra da açsın bir mahkeme. Yani mesela bu Bahçeli için olmaz tabii ama mesela bu cümleleri tekrarlamış biri, bir gazeteci, bir akademisyen. Sonra bu bölümü çekiyorsun, yayıyorsun, infial yaratılıyor, linç kampanyaları açılıyor, mahkemeye gidiyorsun. Anlatıyor adam ya, diyor ki ben DEM Partili bilmem nenin cümlesini tekrarladım orada. Bir örnek olsun diye. Ben anlamam diyecek hakim herhalde. Ya bunun için göstermek istedim. Başımıza gelen bu. Çok çarpıcı bir örnek olduğu için sizle de paylaşmak istedim. Onu da söyleyeyim. Şimdi gelelim bu ilk konumuza bağlı olarak Suriye'de acayip işler olmaya başladı. Dün akşam Kilis'e 2 tane havan topu düştü. Ondan sonra da bizim taraftan da top atışları olduğu söylendi. Sonra ne olduysa apar topar bu dezenformasyonla mücadele, CİMER filan hemen devreye girdiler. Ve dediler ki hayır böyle bir şey yok. Tamamen kaza, bizim sınırlarımızın ötesindeki bir başka çatışmadan seken 2 tane işte havan falan diye. Böyle bir aman ha biz yokuz diye. Fakat bölge öyle göstermiyor. Değerli izleyiciler, öyle değil. Orada çok ciddi çatışmalar başlamış durumda. Ve işin tuhaf tarafı şu. Türkiye'nin de desteklediği, daha doğrusu Türkiye diyorum ama yani Türkiye deyince canım sıkılıyor çünkü AKP eşittir Türkiye değil. Ama maalesef yönetim onlarda ve bütün bu hem askeri hem dış politika şeyi onların elinde. Benim de ağzımdan Türkiye diye çıkıyor. AKP iktidarının desteklediği orada dinci gruplar var. İşte El Nusra, işte Özgür Suriye Ordusu diye böyle teröristlerden bozma, çapulcu bir ordu. Efendim oradan Türkmenlerden gene ayarttıkları gene cihatçı örgütler. Şimdi bunlar birbirleriyle çatışıyor. 5 örgüt var, ikisi üçüyle çatışıyor.
Bir garip bir durum. Şimdi bir gün önce söylemiştim. İdlib'in etrafında Rus uçakları geziyor ve bazı yerleri bombalıyorlar. Şimdi bombaladıkları yerler AKP iktidarının da desteklediği, Türk Silahlı Kuvvetleri ile yan yana çarpıştırdığı bu terör gruplarının bazı yerleri. Daha önce Ruslar bize de haber veriyorlar, gene veriyorlar. Yani diyorlar ki bak şuralarda operasyon yapacağız. Hani oraya haberiniz olsun. Hani senin askerin olmasın o anlamda. Ve bunu tabii Türk tarafı da bildiriyor. Yani diyor ki bak oralar imha edilecek, hani yapacağım bir şey yok, çekil. Şimdi bu sefer ilk defa bu bilgiye rağmen oraya verilmediği söyleniyor. Bunu kanıtlayamam. Arap medyası yazıyor. Yani ben de oralardan görüyorum. Yani bölge medyası, Lübnan, Suriye, Irak medyasında yazıyor bunlar. Haber vermiyor diye bu sefer. Şimdi Arap medyasındaki şey şu, yorumlar şu. Diyorlar ki Türkiye aslında dolaylı yoldan İsrail'e yardım ediyor Amerika'nın talimatıyla. Çünkü şey başlamış bu İran yanlısı şeyler, pardon, Irak'tan gelen bu Haçlı Şabi mi? Garip garip isimleri var. Aklımda da tutamıyorum yani, tuhaf tuhaf isimler. Ve bunlar Halep dolaylarına saldıracaklar diye, yani rejim güçlerine saldıracaklar. Esad yönetiminin askerlerine saldıracaklar diye istihbaratlar var. Ve buna harekete geçmişler. Bu arada iç çatışmalar yaratılıyor. Tabii Suriye ordusu kuzey tarafla ilgilenmek durumunda kalıyor. Amerika planı deniyor. Ve Türkiye de buna ön ayak oluyor. Amaç ne? İsrail Suriye sınırına dayandı. Zaten dün bir tanklar girdi çıktı. Suriye'nin gücünü azaltmak için kuzeyde bir karışıklık çıkarıp Halep'e falan bir saldırı düzenleyip doğal olarak tabii bir bölüm askeri ya da işte gücü bu tarafa kaydırmak zorunda kalacaklar. İsrail'in işi rahatlayacak diye. Yani bir şey söyleyeyim, şeytanın aklına gelecek işler bunlar ha. Ve Türkiye'ye bakın, bütün ticaretimiz devam ediyor. Petrolü bizim üzerimizden veriyorlar. İşte İsrail'i koruma kalkanı tatbikatlarına katılıyoruz. Ha, laf olarak İsrail durdurulmalı, şöyle olmalı, böyle olmalı filan. Netanyahu'ya kadar. Netanyahu giderse ne olur bilemem. Ama şimdi bir de böyle bir şey. Yani bu nasıl bir politikadır? Ya da bu nasıl bir şeydir? Halkı da kandırmak bu. Yani yarın öbür gün bunun kokusu iyice çıkacaktır. Yani bugün belki, bugün daha sabah olan şeyler bunlar, dün geceden bu yana. Gün içinde detayları da öğreneceğiz. Son olarak bir de şu Kılıçdaroğlu olayını söyleyeyim. Tabii CHP'de de bir birlik bütünlük <laughs> sağladı aslında o anlamda bakınca. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın avukatının açtığı bir dava nedeniyle işte Kılıçdaroğlu orada değilmiş. Ankara'daki 48. işte bilmem ne mahkemesi Kılıçdaroğlu için yakalama kararı çıkarıyor. Ya bu kadar absürt ve bu kadar siyasi belli yani böyle bir şey alınabilir mi ya? Yani Kılıçdaroğlu dediğiniz kişi bir dönem öncesini, yani 6 ay öncesini Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, Ana Muhalefet Partisi Başkanı, Cumhurbaşkanı adayı. Şimdi kanunlarımızda da yeri var. Maruf kişi diye bir şey vardır.
Yani maruf tanınmış, bilinmiş, bilinen, güvenilen anlamında. Şimdi siz böyle bir isim için oradan avukat, Tayyip Erdoğan'ın avukatı olduğu için ne yapsın? Kasabadan getirilmiş avukattan bozma savcı herhalde. Yani diyor ki bir şey verilsin kardeşim, yakalama diyor, alsın gelsin diyor. Ne olacak yani? Kılıçdaroğlu mesela arabasıyla gidiyor, polis durduracak önünde. Bakacaklar, diyecekler ki sizi yakalıyoruz, mahkemeye götüreceğiz. Bunu mu yapacak? Yani olayları bu kadar ucuzlatmak, bir hukuki bir konuyu bu kadar ucuz hale getirmek, rezil hale getirmek akıl alacak bir şey değil. Ha, niye yapıyorlar bunu? Bence tamamen bilinçsizce. Yani birinin aklına geliyor. Bu sarayın talimatı falan değildir. Orada kendiliklerinden, yani alışık ya hani Erdoğan tarafından gelen avukatmış, CİMER'miş, onların söylediklerini aynen yerine getirme kuralı var ya. Büyük ihtimalle böyle bir enayilik. Yani bugün düzeltmeleri lazım bunu. Çünkü Kılıçdaroğlu için yakalama kararına gerek yok kardeşim. Ha ne oldu iyi tarafı? O yani Kılıçdaroğlu ile çekişen ya da işte onu istemeyen şu bu falan herkes bir şekilde bir araya geldi. Aynı şekilde Ekrem İmamoğlu'nun davasıyla da ilgili. Şimdi karşılıklı sempati mesajları, herkes işte onun yanındayız, onun olursa yürürüz, onun olursa dövüşürüz falan gibi. Yani bir yerde CHP'yi de hareketlendiren bir şey oluyor. Hani o açıdan CHP'liler teşekkür etsinler bu tür enayilikler yapıldıkça aslında. Ama hani hukuk düzenimiz açısından ben tamamen öyle bakıyorum. Pratikte bakarsanız o yani CHP'de yarıyor, Kılıçdaroğlu'na da yarıyor, milleti de öfkelendiriyor nedir bu diye. Ama hani bir devlet düzeni olarak baktığın zaman, hukuken baktığın zaman iğrenç bir olay ya. Ve bunu yapmak kadar akılsızca bir şey olamaz. Ben de diyorum ki yani hukuken tabii ki karşı çıkıyorum ama yap kardeşim bu tür enayilikleri yap. Ne diyeyim? Evet, bugün bu kadar diyorum ama bir soru varsa hemen bakayım. Yani şu konularla ilgili ama. Hulki Cevizoğlu bakan olur mu? Ne bakıyor? Ne olacak Allah aşkınıza ya? Yani niye olsun ki? Parası pulu yerinde işte, ikbal içinde gidiyor. Günaydın. Dünkü konuşmanın sonuna kadar izleyemedim. Söylediklerinizden çok korkutucu bölünmüş bir Türkiye. Seçim sonrası hep anlattınız. İşte yani üst akıl dediğim bizim aklımız, hepimizin aklı. Yani üst akıl diye böyle bir heyet yok. Hepimiz. Buna izin verilmez diyorum ben. İşte onun için düzeltme yapmaya çalıştım. Yani ben manzarayı, fotoğrafı koyarken belki üslup hatası yapmış olabilirim. Yani aa bak Türkiye'de büyüyecek, para da gelecek falan gibi algılayanlar olduğu için ya da yanlış değerlendirildiği için şey yaptım. Yani böyle bir maceraya Türkiye girebilir mi ya? Benim ne işim var kardeşim? Niye genleşim? Ha, hakimiyet alanım genişler. Benim sözüm dinlenir. Eskiden öyleydik İsrail'e kadar. İsrail Türkiye'nin sözünü dinlerdi. Ağırlığımız vardı, ciddiyetimiz vardı. İsrail Türkiye'nin aleyhine bir şey yapamaz. Ama sen şimdi laçka yaptın ya, yalama yaptın. Geliriz İsrail'e, İsrail bize saldıracak. Abi yani ifrat tefrit diye bir şey vardır hani.
En uç noktalarda. İsrail'e gireriz, İsrail saldıracak, milleti korkutuyor. Ama ben bu sabah röportajlar izledim. Ya millet gülüyor kardeşim ya, diyor ki ya bu ne diyor ya? Ne İsrail'i kardeşim, ne savaşı, ne? Ha bir de şeyi söyleyeyim, bu bölgesel savaş çıkar. Şu bölgesel savaş çıkarın da bir Türkçesini söylesinler. Kim kimle savaşacak? Bölgesel savaş. İran'ın girmesi lazım. O zaman Türkiye cephe olur kardeşim. Amerika ile İran Türkiye üzerinde çatışır. Türkiye'de vesayet savaşçısı olur. Yani bu laflar da çok tehlikeli. Ne demek ya bir bölgesel savaş olabilir? Zaten var. Şu anda İsrail açısından baktığın zaman o diyor ki terörle mücadele ediyorum kardeşim. Hamas terörü var, Hizbullah terörü var. Devletlerle savaşıyor mu? Hayır. Peki bölgesel savaş dediğin zaman kim kimle savaşacak? Ha, Suriye'deki çapulcu ordularını mı süreceksin? Türkiye'deki IŞİD'çileri bilmem neleri mi savaştıracaksın? Hayır. Bölgesel savaş diyorsan bu savaş İran'ladır. İran, İsrail, Amerika'dır. Cephede Türkiye olur işte o zaman. Onun için bunu anlatsınlar. Bu milletin de kafasını yemesinler. Sen bu savaş, Türkiye bölgesel savaşa sahne olur falan dersen ne para gelir bu ülkeye, ne turist gelir, ne huzur olur. Ve içeri soktuğunuz işgal kuvvetleri gibi getirdiğiniz yabancılar yüzünden iç çatışmalar da çıkar. Herkes aklını artık başına alsın, ayağını da denk atsın diyor. Evet. Efendim ne diyor? Ha, Turabi Koryürek. Çok güzel. Çok teşekkürler. Değeriniz paha biçilmez. Çok teşekkür ediyorum katkılar için de. Evet, yarın yok var. Yabancı işçiye çalışma izni var. Evet, işte onu diyorum ya, işgal kuvveti gibi sokup daha da legal hale getiriyorlar. Yani geri gönderilemez hale getiriyorlar. Bütün amaç demografik yapıyı değiştirmek. Kendileri gibi düşünen cihatçı, İslamcı, dinci, ihvancı kalabalıklar oluşturmak. Cahil, saldırgan ve Türkiye ile ilgisi olmayan ama burada yaşamak için senden benden daha fazla mücadele edecek insanlarla dolduruyorlar ve onlara legalite sağlıyorlar. Çalışma, işte iyi çalışanları tutarız, çalışmayanları göndeririz falan gibi de halkı kandırıyor. Evet. Evet, yarın görüşmek üzere diyorum. Hepinize sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.